Bir isim koyma arayışı içinde olduğumuzda biz bir kere hani bölgesel ve yerli bir isim olmalı fikriyle arayışa girdik. Fındık Akçakoca için çok önemli bir ürün, üründen ziyade bir yaşam tarzı, nesilden nesile aktarılan bir yaşam tarzı. Fındık Dalı Tadı Dalından markası da Akçakoca'nın topraklarının kokusunu ve dalından koparılmış taze fındığın lezzetini hiçbir katkı malzemesi ya da böyle aracı farklı bir malzeme kullanmadan e, dalından sofralara taşıma e, fikriyle doğdu. Eşimin fikriydi yine, hani fındık dalı tadı dalından sloganıyla olsun diye söyledi. Bir kere üretim yapıyorsunuz. Makinalarla muhatap oluyorsunuz. E, üretim dediğiniz şey bir disiplin istiyor, bilgi istiyor. Yani biraz bu işte neyi nasıl yapacağız, biraz bir araştırma döneminde biraz yorulduk tabii ki, yorulmadık diyemem. Yani beni en çok zorlayan şey aslında iş fikri doğduktan sonra onu uygulamaya geçirme safhasındaki o geçen zaman. Yani neyi nasıl yapacağız, nereden başlayacağız, nasıl kurgulayacağız, makine yerleşimi, işletmesi nasıl olacak, işte marka kurulumu, İşte e, çünkü ürün yapıyoruz, ürünlerle ilgili ambalajlama meselesi var, işte ambalaj tasarımı var. Yani ilk her şeyin o işte doğum sancısı dediğimiz alan e, benim de biraz sancılı geçti. Çünkü e, çok kafa yormanız gereken birçok şey var. İşte e-ticaret platformu kurulumu, bunlar beni başta zorladı, zorlamadı diyemeyeceğim. Çünkü çok şey öğrenmem gerekiyordu. O yüzden o süreçler biraz zorlayıcı oldu ama her şeyi oturttuktan sonra hani gayet keyifli ilerliyor.